Oğlum dayanamadım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Canlar, Valorant'a girdim şu an. Valorant gözükmüyor. İnşallah ki oyun gözükür. İnşallah öyle bir şey olursa yani Valorant'sız oynamak hiç istemiyorum. Bu ne baba? Sen nesin? Sen bir şey değilsin. Sen ne yapıyorsun burada? Benim oyunum neden gözükmüyor acaba canlarım, ciğerlerim? Abicim hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ya oyun gözükmüyor. Ne oldu lan? Lan oğlum her şeyi yaptım o kadar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz? Okey, okey, okey. Şu an oyun gözükmüş olması lazım. Çünkü oyun donmuş aga. Dur bir daha gireceğiz. Oyuna bir daha gireceğiz. Abi yorum sesine. Dur oğlum lan Valorant'a girdim. Valorant donmuş. Dur. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bir arkadaş yoruyu çok seviyor. Var ya yayın açarsın diye PC açmıştım. Ya sen var ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ya şimdi direkt skinle hesabıma gireyim agalar ya. Hiç şey yapmayayım. Diğer hesaba girmeyeyim artık. Takip edenler, bildirimleri açanlar yayını görsün abi. Ne yapayım yani şimdi? Yoru seçersen kanalı. <laughs> Abi neşelisin bugün. Arkadaşlar neşeliyim. Bugün gene çalışacağım. Gene işlerim var ama hafta sonu ilk defa yayın açıyoruz uzun süredir. Uzun süre sonra daha doğrusu. İlk defa böyle yayın açıyoruz. Biraz kısa sürecek. Ortalama 1-2 saat falan böyle bir yayın planlıyorum. İnşallah oyun gelecektir diye umuyorum. Oyun gelmesi ikimiz yani hepimiz için sıkıntı. Oh.
325 saat ban. Oh Ahmet. Ofa bas kardeşim. 10 numara kanka. Çok iyi. Kaçma kovalama. Benim arkandayımdır. Oh. Hemen gelin. Hemen gelin birlikte girelim. Hemen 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 hemen. Hemen gelin. Gelen varsa buyursun. Vallahi tam gazı başlatacağım. Çabuk. Direkt tam gaz. Direkt tam gaz. Hadi. Haydi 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 haydi. Bugün hızlı giriyoruz. Hadi. Bugün hiç öyle yayını bekleyelim de yok şöyle oluyor da yok hiçbir şey beklemeyeceğiz. Hadi. Manifest dinliyor abi. Aa, manifest dur açayım bir telif yiyelim dur. Abi duştan yeni çıktım giyinemeyeceğim. Artık ben bilmem. Ben bilmem yani. O ne oğlum? Bu arada fenasal bir video yaptık. Videoyu yaptık, videoyu bitirdik. Fakat işin kötü tarafı arkadaşlar. Videoyu uygulamaya eklememiş <laughs> bizim editör. Videoyu bulamıyorum. Maalesef. Artık video geldiği zaman paylaşacağız. O şekilde olacak. Şimdi bu ne? Bu benim kameram mı? Değil. Bu diğer kamera büyük ihtimal. Bu bizim logomuz. Şu kameramın filan bir renkleriyle biraz oynamak istiyorum ya. Keşfetimi sal abi. <laughs> Apacım. Apacım. Oğlum şu yorumlar var ya beni çok mutlu ediyor ya. Apo vallahi çok teşekkür ederim kardeşimsin. Bir tanesin. Beni çok mutlu ediyor. Yengeniz arıyor bekleyin. Yengeniz arıyor bekleyin. Chat zaten bizde. Bizim chat. Oğlum yüzüme kapattı. Yok telefon çekmiyormuş neyse. Hadi yazayım senin için. Oğlum ben ne yazdım oğlum? Niye kopyalanmıyor? Benim bilgisayarda bir sıkıntı olabilir mi? Aleykümselam hoş geldin kankacığım. Telefon gene çalıyor. İstediğini de hadi.
<laughs> Sesim gidiyor mu şu an, söyleyeyim mi?
Seni duyuyorlar bak. Evet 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 gidiyor.
Seni çok seviyorum. İyi yayınlar.
Aşkım teşekkür ederim. Çete bir selam vereydin. <laughs> Tamam tamam yavrum öpüyorum seni. Tamam tamam hadi yayına bekliyorum seni de. Öpüyorum seni dikkat et. Haydi bay bay güzelim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.